Merhaba, Dalgakıran'dan Nilay'da ben sizlere nasıl yardımcı olabilirim?
Türkiye'nin lider endüstriyel kompresör üreticisi olarak sadece ürün kalitemizle değil, aynı zamanda satış sonrası sunduğumuz hızlı ve kaliteli hizmetlerle de tercih ediliyoruz. Çağrı merkezimiz, müşterilerimizin ihtiyaçlarına anında yanıt vererek işletmenizin kesintisiz çalışmasını sağlamak için burada. Yaygın servis ağımızla her zaman yanınızda olarak işinizi daha verimli ve güvenilir hale getiriyoruz. Daha fazla bilgi için web sitemizi ziyaret edebilir veya müşteri temsilcilerimizle iletişime geçebilirsiniz.
Teşekkür ederim bizleri tercih ettiğiniz için. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.